Kanalda yeni bir seriye başlayayım dedim. Bu seride vücut geliştirme sporu hakkında yaptığım araştırmaların derleme toplamasını sizlerle paylaşacağım. İlk videomuzda bulk hakkında, bulk nedir, nasıl yapılmalıdır, zararları nelerdir ve ne zaman bırakılmalıdır hakkında bir video olacak. Bu bulk dediğimiz şey vücut geliştirme sporunda oldukça adı geçen bir terim. Genel olarak vücudumuzun günlük alması gereken kalori miktarından fazlasını tüketerek kilo alma durumuna verilen isim bu bulk. Vücut geliştirme ve fitness sporcularının da bu dönemi güzel ve sıkı bir antrenman programıyla birleştirerek vücutlarına ekstra kas kütlesi kattıkları bir süreç genel olarak bu bulk süreci. Benim burada bahsettiğim kilo almada daha çok kas kütlesi olarak kilo alma, yani olabildiğince kastan almak kiloyu. Peki bu bulk dediğimiz şey yapmak gerekir mi? Yapacaksak nasıl yapmalıyız? Ne zaman bırakmalıyız? Zararları neler? Hepsini şimdi bu videoda konuşacağız. Öncelikle bulk yapmamız gerekli mi? Yani bu soru tamamen sizin isteklerinizin ne olduğuna göre değişebiliyor. Örneğin bazı insanlar kilo almak, yağlanmak istemiyorlar. Yani vücutlarının kötü görünmesinden korkuyorlar. Kilolu olmaktan, kilolu gözükmekten korkuyorlar. Ki bu özellikle de kadınlar. Ama bu çok normal bir şey, oldukça normal bir şey. Herkes güzel görünmek ister. Ama size güzel bir haberim var. Kilo almadan da kaslanmanız, güzel gözükmeniz mümkün. Yani illa kilo almak, illa bulk yapmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi, en başta dediğim gibi istekleriniz ve hedeflerinizin ne olduğuna göre değişiyor bu bulk'ı yapıp yapmayacağınız. Ama eğer bulk yaparsanız, yani sağlıklı bir şekilde kilo alıp o sağlıklı bir şekilde kilo alırken bunu güzel bir antrenman programıyla birleştirirseniz en hızlı o şekilde kas kütlesi kazanabilirsiniz. En hızlı o şekilde vücudunuza kas kütlesi katabilirsiniz. Yani en güzel yöntemi bunun bulk yapmak. Yani kilo alırken kas kazanmak dostlar. Ben de tercihen bulk yapıyorum. Ama dediğim gibi ve bunu her zaman belirteceğim, isteklerinizin ve hedeflerinizin ne olduğuna göre bu değişebilir. Eğer kilo almak istemiyorsanız başının üstünde yeriniz var. Bulk yapmayın. Ama dediğim gibi yani hızlı ve etkili bir şekilde kas kütlesi kazanmak istiyorsanız kesinlikle bulk yapmalısınız. Tamam, peki bu kadar bulk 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 dedik. Peki bunu nasıl yapmalıyız? Yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Dostlar, daha demin de söylediğim gibi bu bulk dönemindeki amacımız kilo alırken bu aldığımız kiloların çoğunu kas kütlesi olarak almak ve olabildiğince az yağlanmak. Yani vücudunuzu kilo alarak büyütüyorsunuz, büyütüyorsunuz, vücudunuza kas kütlesi ekliyorsunuz. Fakat vücudunuzun yağ kütlesi, yağ oranı da artıyor. Peki vücudumuza alınan bu yağlara ne olacak sonra? Hep bu yağlarla mı yaşayacağız? Şöyle söyleyeyim. Daha sonraki videolarımızda anlatacağım bunu. Cut dönemi dediğimiz bir dönem var. Genelde bulking döneminden sonra yapılıyor. Yani bulking döneminden sonra yapılan bir dönem. Bu dönemde de işte o bulk döneminde aldığınız o ekstra yağları falan atıyorsunuz. Şöyle atıyorsunuz. Vücudunuzun alması gerektiği kaloriden daha az bir kalori tüketerek yağ oranınızı azaltıyorsunuz ve böylece güzel bir görüntü yakalamış oluyorsunuz. Daha fazla kas, daha az yağ, gerçekten güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Bu bulking döneminde ortalama olarak günlük almamız gereken kalorinin %15, %20 fazlasını almamız gerekiyor. Yani eğer günlük kalori ihtiyacınız 3000 ise 3300-3600 gibi bir değer almanız gerekiyor daha fazla kilo alabilmeniz için. Bu değerlerde ortalama 70 kilo bir insan için haftada 200 gram 400 gram kadar bir kilo alımına tekabül.
Tabi herkes 70 kilo değil. Dolayısıyla herkesin günlük ne kadar kalori ihtiyacı olduğunu bilmesi gerekiyor. Bunun için de aşağı bir link bırakıyorum. Oraya da boy, kilo, yaş, aktivite durumu falan girerekten günlük almanız gereken kalori ihtiyacını öğrenebilirsiniz. Tamam, çok güzel. Günlük kalori ihtiyacımızı öğrendik. Şimdi de bu kalorileri hangi besinlerden ne kadar almalıyız onu öğrenmemiz lazım. Bu da insanların vücut tiplerine, vücut yapılarına göre değişebiliyor. Yani endomorf musunuz, mezomorf musunuz, ektomorf musunuz buna göre değişen bir şey. Onlardan da hemen kısaca bahsedeyim sizlere. Eğer ektomorf vücut yapısına sahipseniz, yani zayıf, dar omuzlu, ince bacaklı ve ince kollu bir yapıya sahipseniz bu almanız gereken oran %50 karbonhidrat, %30 protein ve %20 yağ şeklinde oluyor. Endomorf biriyseniz, yani iri, kolay yağlanabilen ve yağlı biriyseniz bu oran %25 karbonhidrat, %35 protein ve %40 yağ şeklinde oluyor. Ve son olarak eğer mezomorf biriyseniz, yani endomorf ve ektomorf arasında atletik bir görünüme sahip bir bireyseniz de bu oran %40 karbonhidrat, %30 protein ve %30 yağ şeklinde oluyor dostlar. Bunlara dikkat edin. Bu verdiğim oranlarda yaklaşık haftada yarım kilo alan bir birey için, yani ortalama değerler, hedefinizin ne olduğuna göre yine bu da değişebiliyor. Mesela haftada 1 kilo mu almak istiyorsunuz, 1,5 kilo mu almak istiyorsunuz? Ve bunun için hangi besinden, hangi gruptan ne kadar tüketmelisiniz? Bunların da detaylı bir şekilde hesaplandığı bir hesaplama aygıtını, yani hesaplama sitesini, onu da aşağı bırakacağım dostlar, sizler için bırakıyorum. Bu bilimsel verilerin yanında da benim şahsi düşüncem, daha fazla kilo almak istiyorsunuz. Çok abartmadan karbonhidratı arttırabilirsiniz. Yani ne kadar çok yerseniz o kadar çok büyürsünüz. Ama tabii bunun da bir limiti var. Öyle kusana kadar yemeyin. Yani limitler çerçevesinde abartmadan, sağlığınızı bozmadan, kendinize zarar vermeden yiyebildiğiniz kadar yiyin. Unutmayın, sağlık çerçevesinde en fazla yiyen en çok büyür. Bunu da bilen bilir zaten. Karbonhidrat yemeden sizden hiçbir cacık olmaz. Cacık olmaz. Buradan da Serdar Aktolga abimize selam yollayalım. Bunlara ek olarak da ne söyleyebilirim? Dostlar, su içmeyi de ihmal etmeyin. Bolca su için. Sağlığınız çok önemli. Su içmeyi unutmayın.